Buna göre özellikleri verilen bileşik aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bir hidrokarbon bileşiği ile ilgili halkalı yapısı düzlemseldir. Kendine has özel kokusu vardır. 3 tane pi bağı içerir ve katılma tepkimesi vermez. Tüm karbon atomları arasındaki bağları özdeştir diyor. Burada anlatılan benzendir. Şimdi halkalı yapıya sahip, kendine has kokusu var. 3 tane pi bağı içerir ve benzen katılma tepkimesi vermez, yer değiştirme tepkimesi verir ve tüm karbon atomları arasındaki bağlar nedir? Özdeştir. Doğru cevabımız C seçeneği. Benzen C6H6 formülüne sahip ve naftalin iki tane benzen halkasının birleşmesiyle oluşur. Kapalı formülü C10H8'dir. Bileşikleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Aromatik bileşiklerdir. Doğru. İkisinde de benzen halkası var. Zaten aromatik güzel koku demektir. Yani kendilerine özgü kokuları vardır. Doğru. Basit formülleri aynıdır diyor. Bunun basit formülü CH. Bunun basit formülü ise C5H4 olduğundan dolayı basit formülleri aynı değil. Cevabımız 1, 2, B seçeneği. Yukarıda formülü verilen bileşikle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Metil grubundan bir hidrojen koparıldığında elde edilen grubun adı benzildir. Hemen yazalım. CH2. Bunun ismi benzildir. Doğru. B. Metil radikali ile benzil radikalinin bağlanması ile elde edilebilir diyor. Şimdi metil CH3 benzil benzen halkası, benzen halkasına CH2 bağlıyorum. Şurası radikal. İkisinin birleşmesinde ne oluşur? CH2 CH3 yani etil benzen oluşur. Bu bileşik oluşmaz. Cevabımız B seçeneği. Bu bileşiğin oluşması için Benzenden bir hidrojen çıkacak. CH3 gelecek buraya. İkisinin birleşmesinde ne oluşur? Bu bileşik oluşur. Bu bileşiğin ismi metil benzen veya toluendir. Tamam. Yaygın adı toluendir. Doğru. D. Benzen ve ksilen eldesinde kullanılır diyor. Doğru. Benzen C6H6 bu bileşiktir. Ksilen ise benzen halkasına iki tane metil bağlanması ile oluşan bileşiktir. Aromatik hidrokarbondur diyor. Hidrokarbon, hidrojen ve karbondan oluşan bileşiktir. Aromatik benzen halkası içeriyorsa aromatiktir. Doğru cevabımız B seçeneği. Yukarıdaki aromatik bileşiklerin sulu çözeltilerinin özellikleriyle ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? Birinci de verilen bir fenoldür ve fenol asidiktir. Burada verilen anilindir. Anilin baziktir. Burada verilen benzil alkoldür ve alkoller nötrdür. Üçüncü yanlış cevabımız 1, 2, B seçeneği. Yukarıda formülleri verilen X ve Y bileşikleri ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? X asetilen molekül formülü C2H2, kaba formülü CH en sade hali. Y benzen molekül formülü C6H6, kaba formülü CH. Bize yanlışlar soruluyor. Yanlış soruluyor. A. Birer mollerindeki pi bağ sayıları farklıdır diyor. Burada 2 tane pi bağı var. Burada ise 3 tane pi bağı var. Doğru. Basit formülleri CH'a CH aynıdır diyor. Doğru. Y'nin bütün karbonları sp hibritleşmesi yapmıştır. Şimdi hibritleşmeyi doğrultu sayısından buluyorum. Şöyle yazalım. Şuralarda karbonlar var. Şurada da ikili bağlar var. Şurada hidrojenler bağlı. Hibritleşme doğrultu sayısı. Bu karbon için doğrultu sayısı kaç? 1, 2, 3 olduğu için sp 2'dir. Herhangi birini aldığınızda bunu görürsünüz zaten. 1, 2, 3, sp2. Demek ki sp değil sp2 olması lazım. C seçeneği yanlış. X molekülü 400 santigrat derece sıcaklıkta trimerleşerek Y'yi oluşturur diyor. Asetilen Yüksek sıcaklıkta trimerleşerek benzen oluşturur. Doğru. Y'deki toplam sigma bağ sayısı X'inkinin 4 katıdır diyor. X'te kaç tane sigma bağı var? Şurada karbonla hidrojen arasında bir tane var. 1. Bir de burada var 2. Bir de burada var 3. Şimdi geldim benzene. İkili bağların bir tanesidir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Birinde 3, diğerinde 12. Görüldüğü gibi 4 katı. Cevabımız C seçeneği. X, Y ve Z bileşiklerinin formülleri aşağıda verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Burada X benzen, kapalı formülü C6H6, kaba formülü de CH'tır. Burada Y sikloheksendir. Z'ye geldiğimizde Z naftalindir. Naftalinin kapalı formülü C10H8, kaba formülü de C5H4'tür. Yine Y'nin de formülünü yazalım. C6H8, kaba formülü de C3H4'tür. A. Üçü de apolardır. Evet, hidrokarbonlar apolardır. Doğru. B. Z kolay buharlaştığından böceklerle mücadelede kullanılır. Yani naftalinden bahsediyor. Doğru. C. X ve Z aromatik hidrokarbondur. Yani hidrojen ve karbondan oluşuyor ve benzen halkası içeriyor diyor. Doğru. X'te bir tane, Z'de ise iki tane benzen halkası var. D. Her üçü de bromlu suyun rengini giderir diyor. İşte bu. Yanlış. Benzen doymamış olduğu halde, yani ikili bağ içerdiği halde katılma tepkimesi değil yer değiştirme tepkimesi verir. Bundan dolayı da bromlu suyun rengini sadece burada Y giderir. E. Z'nin kapalı formülü, yani naftalinin kapalı formülü C10H8'dir diyor. Doğru cevabımız D seçeneği. Aşağıdaki organik bileşiklerin hangisi metabromo nitrobenzen bileşiğinin konum izomeridir? Şimdi benzene bağlı gruplar arka arkaya geliyorsa orto, Arada bir boşluk varsa, şu şekilde arada bir boşluk varsa meta, benzene bağlı gruplar karşılıklı ise bu da paradır. Bize neyi soruyor? Meta, bromo, nitrobenzen bileşiğinin konum izomerini soruyor. Meta bu. Demek ki şurada NO2, şurada da brom varsa ya orto olacak NO2 brom ya da para olacak. NO2 brom. Zaten bu NH2, NO2 değil. Yine NH2. Bu yine NH2. Bu durumda bakıldığında C seçeneği zaten kendisi meta, bromo, nitrobenzen kendi kendinin izomeri olamaz. A seçeneğinde verilen ise orto, bromo, nitrobenzen yani konum izomeri. Cevabımız A seçeneği. Aşağıda bazı aromatik bileşikler ve bu bileşiklerin kullanıldıkları yerler verilmiştir. Buna göre hangi organik bileşiğin karşısında verilen kullanım alanı yanlıştır? Burada verilen anilindir. Anilin boya üretiminde kullanılır. Doğru. Burada verilen naftalindir. Naftalin güveleri yünlü kumaşlardan uzaklaştırmada kullanılır. Doğru. Burada verilen toluendir. Toluen patlayıcı yapımında kullanılır. Doğru. Burada verilen fenoldür. Fenol gıdalarda oksidan madde olarak kullanılmaz. Zayıf asit özelliği gösterir. Mikrop öldürücü özelliğinden dolayı tıpta uzunca bir süre antiseptik olarak kullanılmıştır. Ancak deriyi tahriş ettiğinden dolayı bundan vazgeçilmiştir. Fenol, plastik, böcek ilacı, vernik ve boya üretiminde kullanılır. D seçeneği yanlış. Yine E benzendir ve benzen deterjan üretiminde kullanılır. Cevabımız D seçeneği. Benzen bileşiği ile ilgili aşağıdaki ifadeden hangisi doğrudur? Benzen aromatik bileşiklerin en küçük üyesidir. C6H6'dır. Kapalı formülü. A. Sadece kömürden elde edilir diyor. Yanlış. Kömür, petrol ve doğalgazdan elde edilir. B. Bromlu suyun rengini giderir diyor. Benzen doymamış olmasına rağmen, yani çiftli bağ içermesine rağmen katılma tepkimesi vermez, yer değiştirme tepkimesi verir. Yani bromlu suyun rengini gidermez. C. Karbon atomları arasındaki tüm bağlar özdeştir. Doğru. D. Benzendeki hidrojen atomu yerine nitro grubunun bağlanmasıyla oluşan bileşik nitrobenzendir. Yanlış. NO2 bağlanırsa Nitrobenzen oluşur. NH2 bağlanırsa anilin oluşur. E. Suda çok iyi çözünür diyor. Benzen apolardır. Su ise polar olduğundan dolayı apolar polarda iyi çözünmez. Cevabımız C seçeneği. Aşağıda formülleri verilen bileşiklerden hangisi aromatik bileşik olarak sınıflandırılamaz? Yani yapısında benzen halkası bulunmaz diyor. Bu benzen halkası aromatiktir. Burada iki tane benzen halkası var. Aromatik. Burada bir tane var. Aromatik. Bu siklo yapıdır. Benzen değildir. Bu bir aromatik bileşik sınıfında değildir. Burada yine benzen olduğundan dolayı aromatiktir. Cevabımız D seçeneği. Yukarıda verilen organik bileşikle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Bazik karakter taşır diyor. Evet, verilen bileşik anilindir ve anilin bazik özellik gösterir. Aromatik hidrokarbondur diyor. Evet, benzen halkası var. Hidrokarbon sadece hidrojen ve karbondan oluşan bileşik demektir. Burada azot var. Yanlış. Nitrobenzen olarak adlandırılır diyor. Yanlış. Anilin olarak adlandırılır. Nitrobenzen ise benzen halkasına NO2'nin bağlanmasıyla oluşan bileşiktir. Cevabımız yalnız bir A seçeneği.